Eyvallah.
Şimdi reklamımız var, bir tanıtımımız var. Doğru adam Erdem abimiz gelmiş. Bakalım ne anlatacak, hele bir görelim sevgili dostlar.
Efendim iyi akşamlar dileklerimizi sunuyoruz. Her zaman olduğu gibi bu iyi dileklerimizle, iyi niyetlerimizle size gerçekten muhteşem ve mükemmel bir fırsat kampanyası yapmak için artık Türkiye'de girmedik. Bakın %100 bitkisel krem Mukaddes'in bütün haneye girmesini istiyoruz. Girmediği tek bir ev kalmasın diye çabalıyoruz. Sizlere %100 bitkisel kremimizi Mukaddes'i anlatıyoruz. Çünkü ağrılar, sızılar insanların başında büyük bir dert, büyük bir bela. Ama hep söylediğim gibi büyük bir krem kirliliği var ekranlarda. Hangi kanalı açsanız bir ağrı kremi reklamı almış başını gitmiş. Doğru mudur?
Aynen öyle abi.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Hoş geldin. Sefa geldin abi.
Hoş bulduk. Ben buna başlayınca unutuveriyorum kendimi.
Unutuyorsun değil mi?
Kendimi bütünleştirdim bununla.
<laughs> Aynen.
Sevgili seyirciler, Doğru Adam Erdem olarak bugün İlke TV ekranında eğer bel fıtığı hastası olan siz saygıdeğer kıymetli seyircilerimizden ekran başında kimler varsa televizyonunuzun sesini bugün biraz daha açın. Çünkü sizleri bel fıtığı rahatsızlığından, boyun fıtığı rahatsızlığından, eklem yeri problemlerinden, kireçlenmeden, romatizmadan ve vücudunuzda artık bıktığınız o ağrılardan kurtarmak hem de tedavi ederek sizi kurtaracak bitkisel kremimiz Mukaddes'i anlatmak için hazır ve nazır bir şekilde karşınızdayız. Dünyada bilinen, dünyada saygı gören, bırakın Türkiye'yi, Japonya'ya, İngiltere'ye, Amerika'ya kadar adı uzanmış ve orada bile kullanıcıları olan, Türkiye'de ilk ve tek olan bel fıtığını bitiren kremdir. Bunun altını çizmek istiyorum. Neden? Bundan olsaydı 15 sene önce bu kadar söylememize gerek yoktu. Niye? Çünkü bu kadar fazla kanallar yoktu. Ekranlardaki krem kirliliği yoktu. %100 bitkisel krem Mukaddes bel fıtığını tedavi ederek yok eder dediğimizde zaten başka alternatif olmadığı için sizler denemek babında bile olsa alıp kullanacak, zaten notunuzu verecektiniz müspet yönde. Ama insanların kafasını çok karıştırdılar. Ne yapacağınızı şaşırdınız. Krem reklamı seyrediyorsunuz. Bel fıtığına iyi geldiği, boyun fıtığına, ağrılara iyi geldiği, sedefe, egzamaya, mantara iyi geldiği söyleniyor. Genelde bu renk, bakın bu renkte kremler çıkıyor karşınıza. Alıyorsunuz maalesef ama yanılabiliyorsunuz. Ucuza satılıyor. Ucuz etin yahnisi yavan olur derim her zaman. İngiliz atasözü ne demiştir? Ucuz mal alacak kadar zengin değilim demiştir. Ucuza çok krem gönderiyorlar. Maalesef yanılıp alabiliyorsunuz bazen ama sıkıntılar kremi sürdüğünüzde anlık geçiyor. Sonra tekrar geri geliyor. Biz size bel fıtığını, boyun fıtığı, eklem yeri problemi, kireçlenme, romatizma ve ağrıları tedavi ederek, yani derinin gözeneklerini sıcak sabunlu bezle, önce onu da bir anlatayım. Problem olan bölgeyi siliyorsunuz. İyicene bastıra bastıra derinin gözenekleri bir güzel açılıyor. Sonra onu kurutuyorsunuz.
%100 bitkisel kremimiz mukaddesini alıyorsunuz parmağınızın ucuyla. Bakın, problemin olduğu bölgeye sürdükten sonra arkadaşınız varsa yardım alarak iki baş parmağıyla yedire yedire iyicene bir sürüyor. Ve tabii ki deri altına.
Gözeneklerden içeri girecek. Deri altına nüfuz edecek.
Niye? Çünkü ağrılar sevgili seyirciler, unutmayın ki bütün vücudumuzdaki ağrılar sinir uçlarında toplanır. Özellikle bel fıtığı hastaları çok dikkatli dinlesinler. Çünkü omurlar, bel bölgesindeki 5 omurdur bizi bel fıtığına götüren. İşte orada da yine ağrılar aynı yerde toplanıyor sinir uçlarında ve müthiş bir ağrı yapıyor. Bel fıtığı ağrısı kapılmış bir insan yerlerde kıvranır sevgili seyirciler. İşte bizim kremimiz öncelikle sinir uçlarındaki ağrıları dağıtarak, tedavi ederek oradaki ağrıları yok ediyor ve onun dışında fıtığa sebep olan o omurları tedavi ediyor. Bu çok önemli. İşte bunu yapan tek krem %100 bitkisel kremimiz mukaddestir sevgili seyirciler. Bunun altını önemli çizmek istiyorum. Bugün Türkiye'de milletvekilinden bakanına, valisine, kaymakamına, başbakanına kadar hatta en önemli sanatçılar dahi %100 bitkisel kremimiz mukaddesi kullanmışlardır. Bununla ilgili çok önemli isimler bu kremin arkasında dimdik durmuşlardır. Derman Ali Baba bugün yaptığı işlerle, icraatlarla zaten sosyal medyada, internette, gazetelerde, televizyonlarda her türlü röportajı yayınlanmıştır. Merak edenler, araştırayım hani ilk defa duydum diyenler olabilir. ERDEM GENÇTÜRK, Derman Ali Baba, Mukaddes Krem yazmanız yeterlidir. YouTube'da birçok videoda hangi sanatçıların, kimlerin Derman Ali Baba ile ilgili neler söylediklerine zaten orada seyrettiğinizde şahit olacaksınız. Bugün Türkiye'nin en tanınmış sanatçılarından devlet adamlarına kadar herkes bu kremi kullanmış ve bel fıtığı problemini çözmüşlerdir. Kremimiz geçici değil, tedavi edici özelliğe sahiptir. Safranbolu dağlarında toplanan şifalı bitkilerden ve özellikle kilosu 25-30 bin TL'ye satılan safran bitkisinin özütü kullanılarak üretildiği için ve Derman Ali Baba'nın kendi bakın evinin de bahçesinde, özel atölyesinde öyle diyelim, imalathanesinde 6 aylık bir çalışmayla üretebildiği ve ancak günde 30 adet göndereceğimiz, 30'un üzerine çıkamadığımız ve 30'un üzerinde gelen siparişleri maalesef başka zaman ertelemek zorunda kaldığımız 30 tane limitle her gün gönderdiğimiz bir kremdir.
Evet.
Onu belirtmek istiyorum. Yani 300 kişi, 400 kişi bile aynı anda arasa 31. kişiye, 32. kişiyi bir sonraki gün aktarmak zorunda kalıyoruz. Çünkü 6 aylık bir çalışmayla üretiliyor ve bunu biz günlere böldüğümüz zaman bir güne 30 tanesi denk isabet ediyor. Bunu belirtmek istiyorum. Derman Ali Baba birkaç ayrı bakın çalışmayı atölyesinde bu krem için ayrı ayrı çalışıyor. Kimi de kazanlara koyuyor, yağını alıyor.
Şimdi
Buyurun.
aklıma şöyle geldi. Bazen sen konuşurken kafamda onun muhasebesini yaptım Erdem abi. Şimdi bazıları diyebilir ki örneğin ben izleseydim diyebilirdim ya bu kadar etkili bir ilaç da niye eczanelerde ya da atıyorum her yerde yok.
Vermiyor, söyleme.
Şimdi oraya verebilecek zaten kapasitesi yok. Günde 30 tane olduğu için hangisine yetişecek?
Bir de aynen.
Bugün atıyorum 2 tane 3 tane eczaneye yetişecek. Nereye yetişecek? Onun için her tarafa ulaşmasının pek olanağı yok. Mümkün mertebe değil. Tek bizden temin edebiliyorlar şu an için.
Tek sadece ve sadece Doğru Adam Erdem anlatımıyla ve İlke TV ekranında var. Sevgili seyirciler, ben bir kampanyayı başlatayım, sonra bakın neler olacak. Hazır mıyız? İşte kampanyamız geldi.
0216 212 0260 arıyorsunuz. 0216 212 0260 arıyorsunuz. Türkiye'nin her yerine 79 TL'ye gönderiyoruz. Dermali Baba hijyene çok önem veren kaşif bir aktarımızdır sevgili seyirciler. Bizzat gittim gördüm. Bitkilerini, şifalı bitkilerini ayrı bir depoda, kazanları ayrı bir depoda, diğer malzeme hepsini ayrı yerlerde, hijyenik ortamlarda saklar ve bütün bu atölyelerinde ayrı ayrı çalışarak bu kremi oluşturur. Bir alın teri var. Tıbbi ve aromatik bitkiler mezunu torunu, çocukları ailesiyle birlikte bu işi yapar. Bitkileri toplarlar ve o 6 aylık çalışma işte o ailecek yaptıkları çalışmanın emeğin bir ürünüdür. Bunu özellikle belirtmek istiyorum ve bel fıtığını tarihe karıştıran da tek kremdir. Bakın, bel fıtığı ameliyatı olan pek çok insanla konuştum. Fıtık ameliyatı maalesef bel fıtığının iyileşmesinde kesin kalıcı bir sonuç yaratmıyor sevgili seyirciler. Çünkü ameliyat oluyorsunuz, ameliyattan yaklaşık böyle 3 ay 4 ay sonra tekrar problem geri nüksediyor. İkinci ameliyat olanları, üçüncü ameliyat olanları biz hep görüyoruz. Hatta birçok paralar veriyorsunuz özel hastanelere. Devlet hastanelerinde ise 1 sene 2 sene bekliyorsunuz ameliyat olmak için. Peki ya sonra? Geçiyor mu? Bıçak altına yatıyorsunuz. Vücudunuzu kesiyorlar. İzler kalıyor. Aylarca yataklarda maalesef sürünüyorsunuz. Onun acısıyla kıvranıyorsunuz. İyileştim, kurtuldum, oh şükür derken tekrar bu hastalık, bu problem geri nüksediyor. Değer mi? Değmez. 79 Türk lirasına size göndereceğimiz mukaddes krem bel fıtığı probleminde tedavi edici bir unsur mudur? Bir özelliği var mıdır? Vardır. O zaman ne yapacaksınız? <clears throat> 0216 212 02 60'ı arayacaksınız. Peki ben size canlı bir örnek şimdi sunacağım. Bir hastamız. Ben hep bunu söyler dururum. Size şimdi denk gelecek sizin programınızda.
Evet.
Bakın. Bel fıtığı mukaddes kremle tanışmadan önce bel fıtığı ameliyatı olmuş ve vücudunda halen daha acısı, o hissiyatını taşıyan ve yıllar geçmesine rağmen ikinci kez artık soracağız kaç kere ameliyat olmuş. O problemden, o sıkıntıdan halen daha kurtulamamış ama ne zaman mukaddes kremle tanışmış, ondan sonra rahata ermiş bir hastamızı, bir seyircimizi şimdi ben canlı yayında sizlerle buluşturacağım. Acaba ameliyatla iyileşmiş mi, iyileşmemiş mi? Şimdi hep birlikte kendi ağzından dinleyeceğiz. Acaba doğru adam Erdem doğru mu konuşmuş, yanlış mı konuşmuş? Şimdi ortaya çıkacak. Bir mikrofon alma imkanımız var mı oradan?
Tabii hemen verelim abi.
Şimdi ben şöyle öne doğru yaklaşıyorum. Sevgili seyirciler, şimdi bir saniye, bir saniye mikrofon bir gelsin. Şimdi ben size canlı kanlı örneğini sunacağım. Bel fıtığı ameliyatı olmuş bir seyircimiz. Şimdi hem ameliyat olduğu yeri gösterecek hem de acaba ameliyat ona şifa olmuş mu olmamış mı? Çözüm olmuş mu olmamış mı? Kendi ağzından dinleyeceğiz. Buyurun.
Merhabalar. Ben teşekkür ederim size.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Şu mikrofonu vereyim. Yakın olacak bir şekilde.
Ben teşekkür ederim size Erdem Bey. Sadık Bey merhabalar.
Merhaba, hoş geldin abi. Şöyle yani.
Tekrar teşekkür ederim ben sizlere.
Şöyle kameramıza karşı isim.
Ben 1998'de ameliyat oldum. Ama bu dertten kurtulamadım. İkinci ameliyat oldum ama kurtulamadım. Mukaddes krem sayesinde, bu krem sayesinde ben şu anda bunun sayesinde çare buldum.
Buyurun alın alın. Alın.
Ha, bütün dostlara tavsiye ederim. Bunu kullanın, ameliyat hiç gerek kalmıyor. Ben ameliyat olmam pişmanım. Siz de pişman olmayın. Bunu kullanın, derman bundadır.
Derman diye yazıyor zaten bunda da. Sizin tavsiyeniz budur bizim. Bütün dostlara söylüyorum bunu. Ben bunu kullanıyorum ama bunun sayesinde ben iyi oldum. Ama ameliyat çözüm değil. Sizden ricam, bütün dostlara söylüyorum burada. İlke TV olarak. Bunu kullanın, derdiniz budur. Ameliyat çözüm değil. Ben oldum. Bak size de ben gerçeğini göstereceğim. Tutar mısınız Erdem Bey?
Tutuyoruz. Evet, şimdi sizin fıtık ameliyatı olduğunuz bölgeyi şu anda kameralarımız yakın çekecekler.
Vedat Bey çekelim şöyle. Bakın şöyle.
Şöyle bir saniye.
Burasıdır.
Şurayı ben tutayım. Şurada. Bir tutar mısın? Bakın. Şuradan itibaren şu anda fıtık ameliyatı olan bölgeyi görüyorsunuz. Ben mikrofonu yine bir alayım da bu şekilde hiç kıpırdamayın.
Bak bende 6 tane platin var.
Heh.
Ama memnun değilim. Yani ayağa bile zor kalktım. Mukaddes krem sayesinde ayağa kalktım. Allah razı olsun sizlerden.
Peki bu ameliyatı 90 kaç senesinde olmuştunuz?
98'de oldum ben.
Ne kadar süre sonra tekrar bu problem geri geldi?
3 ay sonra.
Yani sizin ameliyatınız sizi 3 ay mı sadece sağlık tuttu?
3 ay sonra Mukaddes Krem bir TV'de gördüm. Size ulaştım. Erdem Bey sayesinde iyi oldum.
Peki.
Allah sizlerden razı olsun.
Özel hastanede mi ameliyat oldunuz?
Evet evet.
Nedir masrafı, ne tuttu?
15 bin lira para verdim ameliyatım.
15 bin lira masrafınız oldu.
Evet, ameliyat masrafı için.
Ameliyat masrafı ve sevgili seyirciler bakın 15 bin TL özel hastanede ameliyat parası harcamış İsmet Bey değil mi?
İsmet Kurt.
İsmet Bey ve sadece 3 ay faydası olmuş. Yani verdiğiniz 15 bin TL boşa gitmiş cabası. Bakın böyle bir ameliyat izi olmuş cabası. Şu anda platin mi var?
Evet, 6 tane platin vardı.
<clears throat> Şu anda platinler duruyor.
Evet evet.
Peki herhangi bir fonksiyonu var mı?
Evet evet. Hiç yok.
Peki kendinizi nasıl hissediyorsunuz?
Şu an Mukaddes Krem sayesinde
Kapatabilir miyiz? Tamam, aldık değil mi görüntüyü?
çok iyiyim. Bunun sayesinde çok iyiyim. Hiçbir ağrım yok. Bütün dostlara tavsiye ediyorum. Mukaddes Krem kullanın. Çare bundan. Ameliyat çare değil. Bunu söylüyorum ben sizlere. Açık açık yani.
Peki kameramız çekiyor. <clears throat> Bunu söylüyorsun. Şu anda belki bel fıtığından kıvranan, çünkü çok müthiş sinir uçlarında toplanıyor ya o ağrılar. Özellikle fıtıkta müthiş, yani kıvranırsınız gerçekten.
Evet, evet hocam.
Belki ameliyat olma durumu olan sevgili seyircilerimizden ekran başında olanlar vardır. Kimisi devlet hastanesinde, kimisi özel hastanede.
Vallahi ben...
Sesiniz gelecek. Şu anda bizi seyredenler vardır. Diyorlardır ki doğru adam Erdem doğruyum diyor ama belki de bu seyirciyi parayla çıkarttı. Onun cebine para koydu, gel konuş dedi diyenler olabilir.
Hayır, kesinlikle, kesinlikle para şu bu kesinlikle yok. Ben buraya bir seyirci olarak geldim. Sizi gördüm ekranda. Onun için geldim ben buraya. Ben de sürekli bunu kullanıyorum. Sizlere tavsiyem budur. Mukaddes krem. Derdine çaredir. Doktor falan çare değil. Bunu söylüyorum baştan ben size.
Şimdi ben doktorlara onu demeyin. Doktorlar her zaman önemli.
Hayır.
Onu ayrı tutalım.
Ama hocam şurası. Ben ameliyat oldum ama çare bulmadım.
Onu ayrı tutalım.
Bunda çare buldum.
Onu söylüyoruz. Yani bizim burada İsmet Bey. Bakın ben doğru adam Erdem olarak her zaman doğrusunu, her işin doğrusunu savunurum. Siz de yanımızda olun, ayrılmayın. <laughs> Sevgili seyirciler, ameliyat tamam olacaksınız. Doktorlar önemli, hastaneler önemli. Allah hastaneleri de doktorları da başımızdan eksik etmesin. Her zaman onlar olsunlar. Onlar her zaman olsunlar. Fakat biz şunu söylüyoruz.
Bıçak altına yatmak bugünkü şartlarda hani hemen bir ameliyat olmak bizce doğru değil. Çünkü vücudunuzu kestirip biçtirmek, ameliyat masasına yatmak başka problemleri de doğuruyor. Sizi hayattan koparabiliyor, sakat bırakabiliyor. O problem tekrar geri nüksettiğinde kendinizi iyi hissetmiyorsunuz. Neden eğer başka bir çözüm varsa, başka bir metot varsa o metodu denemeden, o çareye başvurmadan neden ameliyat olasınız? Neden o paraları sarf edesiniz? Sevgili seyirciler, bize inanıp güvenen yüz binlerce insan daha önceki kanalda 3,5 sene anlattığımız mukaddes kremi kullandı ve yüz binlerce insan şifa buldu. Bunların pek çoğu da bel fıtığı hastasıydı ve bu kremi kullandıktan sonra teşekkür etmek için kimisi bir tepsi baklavasıyla, hediyeleriyle ki biz istemememize rağmen kanala kalkıp geldiler. Yaşlı teyzelerimiz, amcalarımız onların o duygusal konuşmalarını, görüntülerini keşke olsaydı da sizlerle paylaşmak isterdim. Onlar gözlerinden yaşlarını akıtarak canlı yayında bu kremden gördükleri şifayı bizlerle paylaştılar.
Ama çözüm burada Erdem Bey, çözüm burada.
Evet, şimdi biz İlke TV'de yeni başladık.
Çözüm burada.
Belki sevgili seyircilerimizin ekran başında şu anda kremi ilk defa seyredenler olabilir. Ya başkaları da işte birilerini çıkartıyor diyenler olabilir. Bakın başkaları bel fıtığının dışında egzama, mantar, sedef hastalığına da iyi geldiğini söyledikleri kremin bel fıtığını da yok ettiğini söylüyorlar. Peki siz de inanıyor musunuz? Eğer inanıyorsanız ben buradan doğru adam Erdem olarak söylüyorum. Lütfen öyle şeylere inanmayın. Bel fıtığına, ağrılara iyi gelen bir krem aynı anda mantar, egzama ve sedef hastalığına asla iyi gelmez. Hepsi bambaşka hastalıklardır. Bel fıtığına iyi geliyorsa, ağrılara iyi geliyorsa sadece ona iyi gelir. Böyle şeylere inanmayın, itibar etmeyin ama bizim sizlere anlattığımız %100 bitkisel kremimiz mukaddes.
Kesin çözüm burada.
İşte örneğini görüyorsunuz. Bel fıtığını tarihe karıştırdığı gibi tedavi eder.
Kesin çözüm burada.
0216 212 0260. Bir de İsmet Bey şuradan senden rica ediyorum söyler misin? Ondan sonra fırsat kampanyamızı bitireceğiz.
0216 212 02 60 0216 212 02 60.
Şu mikrofona, mikrofona. 212. Peki ne diyorsun?
Arayın. Derman burada.
Sen kurtuldun. Herkes kurtulsun.
Ben tavsiye ediyorum. Ben tavsiye ediyorum herkese.
Ameliyatsız kesin çözüm bu kremde.
Evet.
Seni de şöyle bir yanıma alayım. Sevgili seyirciler, kampanyamızın sonuna geldik mi? 0216 212 02 60'ı arayacaksınız. Doğru Adam Erdem olarak her gün İlke TV ekranında canlı yayında sizlerle buluşuyorum. Eğer söylediğim tek bir kelime yalansa, eğer söylediğim tek kelime bir tek kelime yanlışsa, burada sinema koltuklarının olduğu stüdyomuz var. Beni topa tutmaz mısınız? Taşa tutmaz mısınız? Burada beni kovalamaz mısınız?
Aynen.
Ben bir daha buraya ayak basabilir miyim?
Yerin yurdun belli nasılsa değil mi?
Hocam öyle bir şey olsa biz buraya gelip bunu sunmayız burada.
Ben bu kadar doğru ve dobra konuşuyorum. Deneyin. İnanmıyorsanız, halen daha inanmıyorsanız lütfen gelin. Sizlerle tanışalım. Kremimizi burada görün. Ben anlatayım, ondan sonra da alabilirsiniz. Fırsat kampanyamızın sonuna geldik. Ben çağrı merkezine gidiyorum. Orada telefonlara bakacağım. Görüşmek üzere. Şimdiden hepinize geçmiş olsun efendim.
Hadi bak.